Değerli Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanları, öncelikle sendikal tercihinizi bizden yana kullandığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Sendikamıza, emeğin adresine, emeğin direnç merkezine hoş geldiniz. Sendikamız sizlerin tercihleriyle an itibariyle Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda mutlak çoğunluğu sağlamıştır. Desteğinize ve güveninize layık olmaya çalışacağımızı ve mesaimizi buna harcayacağımızı bilmenizi istiyorum. Bu yeni dönemde sendikamızın farkını zaten yaşayarak göreceksiniz. Ama şimdiden birkaç önemli başlığa kısaca değinmek istiyorum. En büyük beklentiniz iyi bir toplu iş sözleşmesi. Bakanlıkla kesintisiz ve sonuç odaklı diyalog, gençlik liderleri, antrenörler, can kurtaranlar, sekreterler, büro çalışanları, şoförler ve diğer üyelerimizin iş tanımları, ünvanları, çalışma süreleri ve fazla mesaileriyle ilgili konularda sorunları gidermek. Sadece Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanlarına özel hizmet verecek bir şube kurmak yapacaklarımızdan sadece birkaç. Sendikamızın Gençlik Komitesi, Kadın Komitesi, Kültür Sanat Komitesi, Eğitim ve Bilim Komitesi ve Engelli Komitesi üretici projelerle hep sizinle olacak. Sevgili arkadaşlar, biz birilerinin, bir yerlerin değil, emeğin sendikasıyız. Bizim sendikal navigasyonumuz sadece emeği gösterir. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanlarını mutlu etmeye geliyoruz. Siz bize bu nedenle üye oldunuz. Yapacağımız toplu iş sözleşmesi adaleti ve hakkaniyeti esas alan, demokratik içerikli ve insan onuruna yaraşır bir ücret odaklı olacaktır. Çünkü biz çok iyi biliyoruz ki adalet varsa başarı ve mutluluk vardır. Değerli arkadaşlar, Özbüro İş'in sendikal felsefesinde ve sendikal pratiğinde özne sendika değil işçidir. İrade ve karar emekçilerindir. İnsanın ve emeğin yok sayıldığı bugünün dijital dünyasında baskının ve dayatmanın yaşamı zorlaştırdığı koşullarda bütün enerjimizi, bütün mesaimizi ve bütün kaynaklarımızı sizin için seferber edeceğimizi buradan ilan ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi sözün bittiği, eylemin başladığı aşamadayız. Ekim ayı içinde bütün Türkiye'deki Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın temsilcileriyle Ankara'da bir araya gelecek, durum tespiti yapacak, sorunlarınızı ve taleplerinizi içeren bir dosya hazırlayacak. Sonra sizleri bakanlığımızın ilgili yöneticileriyle bir araya getirecek, sorunlarınızı konuşarak beklentilerinize çözüm bulacağız. Değerli arkadaşlar, sizlerin tercih ve kararıyla artık Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda Özbüro İş var. Bu nedenle hala üyeliğini yapmamış arkadaşlara saygı duyuyor. Artık gelinen bu aşamada üyeliklerini yapmalarını kendilerinden rica ediyorum.
Bu örgütlenme sürecinde engin sendikal birikimi, mücadele ruhu ve dirençli karakteriyle bize öncülük eden kıymetli büyüğümüz Agah Kafkas Bey'e, kardeş sendikalarımızın genel başkanlarına, şube başkanlarına, sendikamızın şube ve il başkanlarına, genel merkez çalışanlarımıza ve tüm teşkilatımıza teşekkür ediyorum. On binlerce Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçisinin gözü aydın olsun. Yeni dönem hayırlı olsun. Aydınlık bir gelecek için, ekonomik ve sosyal haklarınız için, iyi çalışma koşulları için bize verdiğiniz bu büyük sorumluluğun farkındayız ve elbette ki gerekeni yapacağız. Konuşmamı sonlandırırken tekrar tekrar bizi tercih ettiğiniz için Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Spor Toto Teşkilatı çalışanlarına içtenlikle teşekkür ediyorum. Yaşasın vatan, yaşasın emek. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.